Tamam. Tamam hadi görüşürüz hadi hoşça kal.
Önlenebilir Bulaşıcı Hastalıklar Paneli'ne hepiniz hoş geldiniz. Etmiş Türk büyükleri ve aziz şehitlerimiz adına hepinizi saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Konuşulması gereken pek çok şey var. Çoğu zaman ihmal ediyoruz. Ara ara işte salgınlar oluyor, biliyorsunuz enfeksiyon hastalıkları biraz e, çok hareketli bir e, bilim dalı. En son dönemde biliyorsunuz bir Covid on dokuz pandemisi yaşadık. O dönemde ilk başta yapabileceğimiz en önemli şey kişisel koruyucu önlemlerle hastalığa yakalanmamaktı. Daha sonra da aşı geliştirilmesiyle birlikte bu hastalıktan aşının da bizi koruyucu etkilerinden faydalanarak yakalanmadık ya da daha hafif geçmesini sağladık. Ve zaman içerisinde dünyada pandemide etkisini kaybetti. Hala tabii ki Covid on dokuz görünüyor ama çok daha nadir, az sayıda ve daha zararsız geçiriyoruz. O yüzden de hem aşılamanın önemini tekrar hatırlatmak istiyorum. Hem de hastalıklara karşı bireysel olarak alınabilecek, toplumsal olarak alınabilecek tedbirleri bilirsek e, bu tür enfeksiyonlardan çok rahatlıkla korunabiliriz ve yeni pandemileri de çok daha hafif ve e, hasarsız atlatmayı sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Dönem dönem bu tür viral enfeksiyonlar e, bir şekilde gündeme gelecektir. E, tabii normalde bizim dışımızdaki pek çok canlının da pek çok enfeksiyon hastalığı var. Başta viral enfeksiyonlar olmak üzere. Bunlar bir şekilde insanlara bulaşabiliyorlar. E, nadiren görülen vakalar olabilir dünyanın çeşitli bölgelerinde. Ama e, çok daha fazla kişide görülebilen ya da bazıları da insandan insana bulaşma özelliği kazanabilir. Öyle durumlarda bunlara karşı dikkatli olmak ve hemen tedbir almak lazım. Maymun çiçeği açısından tabii ki Türkiye'de e, görülen bir enfeksiyon hastalığı değil. Bize ancak dış ülkelerden transport olarak gelir ya da orada bir iş seyahatiyle gidip gelenlerde olma ihtimali var. Ee, onun dışında ciddi bir pandemi beklemiyoruz. Covid on dokuz gibi bulaşıcılığı kolay olan bir e, viral enfeksiyon etkeni değil. E, ama tabii ki tedbir almak ve bu ihtimalin olabileceğini de her zaman düşünmek lazım. E, bir şekilde e, virüslerin genetik yapıları değiştiğinde daha hastalandırıcı ya da çok daha kolay bulaşıcı şekiller alabiliyorlar. E, buna karşı tedbir almak her zaman en doğrusudur.